Minecraft Film Haber Bülteni'ne hepiniz hoş geldiniz. Bugün birbirinden dop dolu haberlerle birlikteyiz. Birincisi, Minecraft kurucusu Notch Disco'da yakalandı. Evet, şimdi haber bültencimiz.
Evet Kadir, söz sende. Evet sevgili Aydın. Ee, şimdi e, içeride Notch var. Evet, dans ediyor, uçuyor yani adam server'ın kurucusu, yani her şeyin kurucusu olduğu için her şeyi yapabiliyor. Gördüğünüz gibi dans ediyor, diamondlar yapıyor. Notch, Notch. Evet, kameramıza bir bakar mısınız? Türkçe biliyor musunuz? No. Lütfen yani bir translate'den bir çevirin, bir şeyler yapın. Biz size bir röportaj yapmak istiyoruz. Lütfen bir gelebilir misiniz? Siz e, e, burada ne yapıyorsunuz? Siz koskoca e, Minecraft'ın kurucususunuz. Bu size bence hiç yakışmıyor. Bunu yapmamanız gerek. Evet, e, şu anda e, Minecraft'ın kurucusu nasıl bir duygu? Bunların hepsini bize anlatın. Şu anda milyonlar sizi izliyor. Nasıl bir duygu, her şeyi söyleyin. Peki. E, benden bu kadar Aydın. Evet, e, ikinci şeyine, haberine geçebilirsin. Evet, e, teşekkürler Kadir. E, arka, e, evet, şimdi e, şimdi de ikinci haberimize geçelim. İntihar eden çocuk. Çocuk e, gökdelenin üstüne çıktı ve inmek bilmiyor. Evet sevgili Kadir, yine sana bağlanıyoruz. Evet sevgili Aydın, şu anda çocuğun yanındayız. Evet. Çocuğum lütfen atlama, gel buraya, bize derdini aç. Bütün Türkiye bilsin ve sana yardım etsin. Lütfen atlama, gel. Evet söyle. Ne oldu? Anlat bize. Bütün Türkiye sana yardım edecek. Ağlama. Evet sevgili Aydın, benden bu kadar. Bu çocuğu ofise getiriyorum.
Haber bülteninde görüşmek üzere. Başka yani yarınki ve öbürsü günlere bekliyorum hepinizi. Takipte kalın arkadaşlar. Evet, e, yani bugün de bu kadardı arkadaşlar. Çok güzel bir Minecraft e, haber bülteni serisine başladığımızı düşünüyorum. Aşağıdan like butonuna basmayı unutmayın. Bay bay.